Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu video ufak bir bilgilendirme videosu olacak. Bazı takipçilerim özellikle bu sorunu çok yaşıyor. Bedava oyun haberini aldıkları zaman oyunları hesaplarına ekliyorlar. Ama bilgisayarları olmadığı için ya da o sırada bakamadıkları için oyunu alıp almadıklarından emin olamıyorlar ve nasıl görebilirim diye soruyorlar sürekli. O yüzden bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Nox Player'dayım. Nox Player bir Android emülatörü, yani telefon gibi çalışıyor bilgisayarınızda. Telefonda göstermek yerine o yüzden bilgisayarda bu videoyu çekiyorum. Chrome'dan Epic Games'e giriyorsunuz arkadaşlar. Ben girdim halihazırda. Şöyle Chrome'dan Epic Games hesabınıza giriş yapıyorsunuz, üyeliğinize. Şöyle bir tane de oyun almamıştım. Oyunu alayım arkadaşlar. Benim videomu gördünüz, girdiniz Epic Games'ten ya da herhangi bir yerden ücretsiz oyunu aldınız. Şu an Epic Games üzerinden gösteriyorum. Ama diğer mağazalarda da muhtemelen böyledir. Şöyle oyunu aldım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yine Epic Games'e dönelim tekrar. Şimdi tarayıcınızdayken ve Epic Games mağazası açıkken en yukarı çıkın arkadaşlar. Tarayıcınızın yanında, bu adres çubuğunun yanında üç tane nokta olur genelde. Hepsinde vardır bu zaten. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buradan masaüstü sitesi ya da masaüstü modu yazıyorsa onun yanına tik koyuyorsunuz. Gördüğünüz gibi masaüstü moduna geçecek arkadaşlar. Şöyle mağazaya tıklayayım tekrar. Gördüğünüz gibi Epic Games mağazasını şu anda masaüstü modunda görüntülüyoruz. Buradan nickinize tıklıyorsunuz ve hesap kısmına tıklıyorsunuz daha sonra. Gördüğünüz gibi hemen bu soldaki sekmede işlemler bölümü var. Buna tıkladığınız zaman Epic Games'ten aldığınız ve sizin kütüphanenizde olan oyunların listesi çıkar. Eğer aldığınız oyun bu listede varsa artık Epic Games kütüphanenizde o oyun vardır arkadaşlar. Bilgisayarınıza Launcher yüklediğinizde oyunu kütüphanenizde görürsünüz. Bu şekilde oyunu alıp almadığınızdan emin olabilirsiniz telefonunuz üzerinden bakarak. Umarım anlatabilmişimdir. Bu videoda bu kadar arkadaşlar. Açıklama kısmında sizlerle bir link paylaştım. O link bizim Discord kanalımızın linki. Oraya katılırsanız ücretsiz oyunlardan daha erken haber alabilirsiniz. Ve diğer takipçilerimle oyun arkadaşı da olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.